Üçüncü denememize hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen sorularımızı çözmeye başlıyorum. Yine ÖSYM tarzı sorularımızla devam ediyoruz. Şimdi yukarıda bilgiler veriliyor. Buna göre Avrupa Hunları ile ilgili yorumlarından hangilerinin yapılabileceği soruluyor. Çok dikkat edin. üç yüz yetmiş beş yılında Macaristan topraklarına yerleşen Avrupa Hunları Ulduz döneminde Anadolu'ya akınlarda bulunarak Anadolu'ya giren ilk Türk topluluğu olmuştur. Ulduz kendisi gibi Germen kavimlerine karşı savaşan Batı Roma İmparatorluğu ile iyi geçinmiş ve bu devlete karşı barışçı bir dış politika takip etmiştir. Ulduz Doğu Roma İmparatorluğu'nu ise vergiye bağlayıp sürekli baskı altında tutmaya çalışmıştır. O zaman diplomatik ilişkiler kurulmuş mu? Evet, antlaşma yapılmış. Antlaşma yapıldığı için arkadaşlar ne yapmıştır? Diplomatik ilişkiler var ki zaten değil mi, Doğu Roma ile vergiye falan bağlanmış. İşte Batı Roma ile iyi geçinilmiş. Yani diplomatik uluslararası ilişkiler kurulmuş arkadaşlar. Devam ediyorum. Anadolu'da siyasi teşekküller meydana getirmişler. Şimdi dikkat. Anadolu'ya akınlar yapmışlar. Ama Anadolu'da ilk Türk siyasi teşekkülleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra olacak. Beylikler kurulacak ya, işte Danişmentler, Saltuklar, Mengücek vesaire. Dolayısıyla burada hiç onunla ilgili bilgi var mı? Ki bu dediğim bin yetmiş bir sonrasında olacak gelişmeler. Dolayısıyla Anadolu'ya girse de Anadolu'da beylik ya da devlet henüz kurmadık arkadaşlar. Batı Roma Devleti ile imparatorluk ittifak yapmış mı? Evet, Batı Roma İmparatorluğu ile iyi geçinilmiş. Barışçı bir politika takip edilmiş. Ama ittifak çok iddialı değil mi? İttifak nedir arkadaşlar? Başka bir devlete karşı birlikte hareket etmek. Burada hiç bununla ilgili bir bilgi yok. Dolayısıyla üçüncü şıkka da ulaşamayacağım. Cevabım yalnız birin yer aldığı A şıkkı olacak. Yukarıda bilgiler veriliyor. Bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diye soruluyor. Bakalım bilgilerimize. Anadolu'da Müslüman Türklerin akınlar düzenlemiş oldukları dönemlerde bölgedeki Hristiyan topluluklar Bizans İmparatorluğu'nun Ortodoksluk politikasına karşı memnuniyetsizlik içinde olmuşlardır. Bundan dolayı Türklerin Anadolu'ya yerleşmesi sırasında Süryani ve Ermeni topluluklar ile Orta Anadolu'daki küçük Hristiyan cemaatler Bizans İmparatorluğu'nun Selçuklu Türklerinin akınlarını durdurmaya yönelik politikalarına aktif bir şekilde destek olmamışlardır. Yani Bizans'a destek vermemişler arkadaşlar. Türkler geliyor, Selçuklu Türkleri geliyor ama yine de ne yapmamışlar? Bizans'a destek vermemişler. O zaman dikkat. Anadolu'da farklı mezhepler var mı? Evet, Ortodoksluk politikasına diğerleri karşı çıkmış. Demek ki Anadolu'da farklı mezhepler var ve Bizans bunları Ortodoks yapmaya çalışıyor. Dikkat. O zaman devam ediyorum. B şıkkına bakalım. Bizans'ın Türk ilerleyişinden rahatsızlık duyduğuna ulaşılabilir mi? Ne dedi arkadaşlar? Bizans Orta Asya, işte Bizans Türkleri burada durdurmaya yönelik politika yürütüyor. E o zaman demek ki bizim ilerleyişimizden rahatsız olmuşlar. Selçuklular iskan siyaseti izlemiş mi? İskan yeni fethedilen yerlere Türklerin yerleştirilmesi demek.
Burada hiç bununla ilgili bilgi var mı? Türkler akınlar düzenliyor ama Selçuklu diyor mu? Yeni yurtlar açıldı. Gelin bakalım sizi buraya yerleştirelim diyor mu bazı Türk boylarına? Burada bununla ilgili hiçbir bilgi yok arkadaş. Cevabım çıktı. Ulaşılamazı soruyordu. Buna ulaşılamaz. Ama D'ye bakalım. Anadolu'da etnik çeşitlilik var mı? Bak farklı etnik unsurlar var. Süryaniler var, Ermeniler var, Bizanslılar var değil mi? Türkler geldi falan. Anadolu'da etnik çeşitlilik var işte. O zaman Türkler Anadolu'yu yurt edinmeye başlamış mı? Bakın kesinleşti demiyoruz ha. Başladı diyoruz. Dolayısıyla Türkler gelmeye başladı. Anadolu'ya akınlar düzenlemeye başladılar. Dolayısıyla yurt edinmeye de başlamışlar. Cevabım bu yüzden burada C şıkkı olacak arkadaş. Bu bilgiden hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş arkadaş. Bakalım Osmanlı Devleti'nde padişahın erkek çocukları olan şehzadeler tecrübeli devlet adamlarının gözetiminde sancaklara çıkarlardı. Şehzadeler burada dirlik dağıtımı yaparlar. Resmi belge ve yazışmalara kendi tuğralarını çekebilirlerdi. Ama dikkat, şehzadeler yapmış oldukları tüm bu işleri başkente yani İstanbul'a bildirmek zorundalardı. O zaman şehzadeler sancaklarda toprak dağıtımı yapmışlar mı? Evet, dirlik dağıtmak toprak dağıtmaktır arkadaşlar. Tımar sistemi daha çok bildiğimiz şekliyle. O zaman bu var. Şehzadelerin bağımsız hareket etmeleri önlenmek ya da engellenmek istendi mi? Evet, ne dedi? Bunları başkente bildirmek zorundalar. Yoksa her kafasına eseni yapar diye korkuyor devlet. Devam edelim. Şehzadelerin deneyim kazanması sağlanıyor mu? Bakın burada saymış olduğu bütün işler padişah olunca misliyle devam edecek. Artarak devam edecek. O zaman evet, deneyim kazanması sağlanıyor. Sancak sistemiyle bu gönderilen sancaklara yani illere gönderiliyorlar. Bu sancak sistemiyle taht mücadelelerinin önüne geçildi mi? Çok tehlikeli. Ya şehzadeleri sancaklara gönderiyorlar. Manisa'ya, Amasya'ya, Trabzon'a vesaire birçok yere gönderiyorlar. Kütahya falan. E şimdi birçok yerde şehzade var. Ya bunların taht kavgalarına girişmesi çok olası ya. Bu tam tersi taht kavgalarını artırabilecek bir gelişme. Dolayısıyla önüne geçilmiştir ifadesi sıkıntı arkadaşlar. Yani ulaşılamaz olan, söylenemez olan burada D şıkkı olacak. Yine dikkat edelim ama merkeziyetçi yapının korunması önemsenmiştir diyor. Tamamen korundu mu? Dur. Tamamen diye bir ifade yok zaten. Ama önemsendi mi? Evet, çünkü bu işleri bana bildir. Başkente bildir diyor devlet. O zaman bu merkeziyetçi yapıyı korumayı önemsiyor. E'ye de ulaşırım. Cevabım bu yüzden D şıkkı olacak. Yukarıda bilgiler verilmiş. Buna göre İtilaf devletlerinin amaçlarından hangilerini hedefledikleri söylenebilir diye sorulmuş. Bakalım Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Mondros Ateşkes Antlaşması'nda. Şimdi sorumuz için önemli yer başlıyor. İtilaf devletleri kendi güvenliklerini tehdit edecek bir durum ortaya çıkarsa herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecektir maddesi yer almış. O zaman İtilaf devletleri arkadaşlar ne yapmak istiyorlar? Sevr'de alınan kararları uygulamak istiyorlar mı?
Ya ÖSYM'nin hep yaptığı işlerden bir tanesidir. Kronolojik bilginizi yine yoklar. Arkadaş dikkat. Mondros Ateşkes Antlaşması ne zaman? bin dokuz yüz on sekizde. Sevr ne zaman? bin dokuz yüz yirmide. Ya on sekizde daha yirmide yapılacak antlaşmadaki kararları uygulamaya koyar mı? Daha böyle bir şeyin olacağını da bilmiyorlar ki. O zaman bir olmaz arkadaşlarım. Atarız. Osmanlı topraklarını paylaştırmak istiyorlar mı? Ne dedi? Güvenliklerini tehdit edecek bir durum olursa herhangi bir yeri evet işgal edecekler. O zaman bizi paylaşıyorlar. İşgal açık hale geldik. Paylaşım açık hale geldik. Bunu amaçlıyorlar arkadaşlar. İkiye alırız. Milli mücadelenin sona erdirilmesini amaçlıyorlar mı? Dikkat! Milli mücadele daha başlamadı ki. Biz milli mücadeleyi sembolik olarak ne diyoruz? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başladı diyoruz. Ama hani fiili olarak savaşlar olarak da Birinci İnönü Savaşı ile başlayacak. Dolayısıyla henüz yok ki bin dokuz yüz yirmi birde başlayacak savaşlarımız. Dolayısıyla arkadaşlar milli mücadelenin sona erdirilmesi de burada amaçlanmaz, daha fiili olarak başlamadı. O yüzden cevabım yalnız ikinin yer aldığı B şıkkı olacak. Buna göre öğretmenin yanlış olduğunu belirttiği özelliğin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diye bir sorumuz var. Bakalım. Proje ödevi olarak halkçılık ilkesinin özelliklerini alan Kemal, ödevinin sonuç kısmında halkçılık ilkesinin beş özelliğini yazmış fakat öğretmeni bunlardan birinin yanlış olduğunu belirtmiştir. Peki hangi özellik yanlış olabilir? Halkın yararının gözetilmesini öngörür mü halkçılık? Evet arkadaşlar. Bu bize sosyal devlet anlayışını da hatırlatır. Yani halkın yararına işler yapmaktır. Ücretsiz eğitim, ücretsiz sağlık hizmetleri vesaire çoğaltabilirsiniz. Devam ediyorum. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik ilkelerinin zorunlu bir sonucudur. Arkadaşlar halkçılık şunu da savunur. Halkımız eşittir. Hiçbir zümre başka bir zümreye üstün değildir. Hatta zümre yoktur. Dikkat o zaman. Cumhuriyetçilikte ne vardır? Oy kullanmak vardır. Ve herkesin oyu da eşittir. Yine halkçılıktaki eşitlik ilkesiyle alakalı, ilgili olur ki bu milliyetçilik ilkesinin de yine bir sonucu olacak. Devam ediyorum. Türk milletinin üstün olmasını ya da üstün tutulmasını savunur. Arkadaşlar hiçbir şekilde milliyetçilik ilkesinde bile Türk milletinin üstünlüğü değil. Arkadaşlar o vurgulanmaz. Üstün olması falan savunulmaz. Vatanını, milletini sevmek, milletini iyi yerlere getirmek, kıvançta bir olabilmek, üzüntüde tasada bir olabilmek, birleşebilmekten bahseder milliyetçilik. Dolayısıyla burada halkçılık da bu anlamda Türk milletinin üstün tutulmasını falan savunmaz arkadaş. Cevabım çıktı. Milli egemenlik anlayışının uygulanmasını önemser. Ne demek milli egemenlik? Milletin kendi kendini yönetmesidir. Yani oy kullanmaktır. E, halka iradeyi verirseniz de milli egemenliği kullanırsa işte bu halkçılık ilkesinin de bir gereği olur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Bu sorumuzda da ne yapmış olduk? Bu denememizi bitirmiş olduk. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere. Umarım güzel çıkarımlarda bulunmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın.